Where'd you find this?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games'in 35. bölümüyle karşınızdayım. 35. bölümde World State University adlı map'te devam ediyoruz ve yine solo SG'deyim. Her zaman zaten solo SG'de çekmeye devam edeceğim elimden geldiği kadar. Hem daha çabuk çıkıyor hem de hackerlar ve takımlar olmuyor. Bugün bahsedeceğim çok ama çok önemli konu var arkadaşlar. Bu videoyu biraz geç seyredeceksiniz. Bunun için kusura bakmayın. Geç çekmek zorunda kaldım videoyu ben de. Dediğim gibi biraz akşam 7'ye doğru falan, belki de 6'ya doğru falan seyredebilirsiniz. Şimdi yapma, yapma. Tamam. Çünkü elimizde iyi bir eşyalar var. Onlarla ölmek istemem. Şöyle gidelim. <clears throat> Bugün bahsedeceğim konu arkadaşlar, YouTube'dan para kazanma. Evet, bunun hakkında konuşacağım. Çoğunuz da zaten merak ediyorsunuzdur illa. Şimdi bu bana target atarsa işler karışacak. Targetlanma ya. Targetlanma. Hiç sevmem şu şöyle targetlanan tipleri. Ya eline ne geçecek targetlanınca? Değil mi? Ama anlamıyor işte o. Onunki basmıyor beyni. Neyse şöyle bir gidelim. Arkamızı yine bir kontrol edelim. Evet, temiz galiba. Setimi şimdi giymeyeceğim. Ya da aslında giyeyim ki adamlar biraz da korkutucu falan, yani korkarlar. Bir nebze. Şunu atalım. Şu diamond'ı şöyle koyalım. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünkü konumuzda sizlere YouTube'dan para kazanma ile ilgili, yani sizin sorularınızı cevaplayacağım ya da kendim işte söyleyeceğim bir şeyler. Zaten çoğu kişi böyle sorular ya bana olmasa bile başka YouTuber'lara illa soruyorsunuzdur ve merak ediyorsunuzdur diye düşündüm. Ben de ilgi çekici konu olarak bunu çekmeyi planlıyordum. Yani bunu konuşmaya ve bu videoda nasip oldu. Biraz gelişelim. Aslında 6 kişi kalmışız. Ne ara bu kadar kişi öldü? Çok mu bitecek? O zaman ben başlayayım arkadaşlar. İlk öncelikle yani ben şu an öyle yapıyorum. Aslında çok fazla şey yapalım, kazandığım değil de 19 lira falan var. Onları zaten yani zaten YouTube'a para amaçlı yaparsanız gelişemezsiniz. Kendiniz gibi olmanız lazım. Şimdi ilk öncelikle kazanmak için kanalınızı açtınız. İlk olarak AdSense ile YouTube kanalınızı bağlamanız lazım. Ondan sonra zaten ilk başlarda hiç gelmez. Yani 2-3 ay boyunca hiç bir kuruş bile gelmez. Belki 2-3 kuruş falan gelebilir. Zaten onları alamıyorsunuz. 2-3 kuruş falan anca gelir arkadaşlar. 2-3 ay yani ilk hatta bir yıl bile sürebilir bu, gelmez falan. Ama sonradan bir artar.
Yani bayağı bir çok rahat bir şekilde o size yeter falan, istediğiniz çoğu şeyi yapabilirsiniz ama kanalınızın iyi bir izlenmesi ve iyi bir kitleye sahip olmanız lazım. Yani benim kat kat iyi olmanız lazım ki böyle gelişebilirsiniz ve dediğim gibi öyle çok rahat para kazanabilirsiniz ve yeter. Dediğim gibi ilk zaten 20 liraya alamıyorsun. Şey geliyor. Google'a başvuruyorsun, 20 liraya geçtiğinde Google sana e-mail atıyor. Oradan adresini falan yazıyorsun. Sana bir ay içerisinde e-pin mi e-ban numarası mı ne geliyor. Öyle alabiliyorsunuz bankadan. Onu her almanızda şey yapıyorsunuz. Size hesabın size ait olduğunu anlamak için. Bankadan da o şekilde alabiliyorsunuz. PayPal'la almayı bilmiyorum ama PayPal'la alanlar da var. Ben normal alıyorum. Daha zaten alamadım lan yani. <clears throat> Almayı da fazla planlamıyorum. Daha geliştikten sonra yani. Zaten alınca da eğer çok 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 bir şeyler olursa yine ekipmanlara falan gidecek. Yani sizler için ya da oyunlara falan gidecek. Öyle. 6 kişi kalmışız. Dediğim gibi YouTube'dan para kazanmak olarak bunlar. Tabii ki milyarlar kazanan YouTuber'lar da var. Zaten onları da sizler biliyorsunuz. Yabancı ülkelerde zaten daha fazla kazanma oranı. Dediğim gibi iyi bir YouTuber olmanız şart. İyi bir şekilde kazanmak istiyorsanız tabii ki. Söyleyecek konum bu kadar. Zaten biraz acele çekiyorum videoyu çünkü dediğim gibi akşama yetiştirmem lazım. Saat şu an kaç? 4 falan, 4 mü ne? Akşama artık kaçta yüklenirse direkt paylaşacağım. 6 büyük ihtimal yetişmez. 6'ya yetişirse muhteşem olur. Çünkü her gün Survival Games videosu 6'da. Yani biraz önce de Wolf Team Kurt Avı gameplay videosunu da yükledim. Onu da eğer Wolf Team sevenler varsa izleyebilirler. Gerçekten güzel oldu. Taklalarla beraber taklamız da vardı. Güzel bir gameplay oldu. Umarım onu da izlersiniz ve like yorum atmayı unutmazsınız. Şu an fazla fena değiliz yani. Kaskımız ve gövdeliğimiz iyi ama pantolonumuz leather çok kötü. Ayakkabımız yok zaten. Şu yukarı doğru çıkacağım. Teleferiğin oraya doğru çıkacağım. Umarım kimse gitmemiştir diye planlıyorum ama illa bence gitmişlerdir. Yani genelde çünkü buraya gelmezlerse olmuyor. Abi orada birisi öldü. Şimşek oradan çaktı galiba. Orada birisi öldü. Yanlış görmediysem burada birisi öldü arkadaşlar. F3A'da yapıyorum. Görünürde birisi yok. Şey olmuş olabilir. O aşağıda çünkü şey var. Parkur var, adam orada ölmüş olabilir. Muhtemelen de evet, dediğim gibi öyle oldu. Buradan atladı. Hatta göstereyim size.
Şu parkuru yaparken büyük ihtimal öldü. Kendisini de öldürmüştür. Ben bu parkuru hiç yapamıyorum zaten yani. Yaparım da risk atmak istemiyorum. O yüzden yapmayacağım. Şu üstteki chest'e bakacağım. Biliyor muymuş? Biliyor muymuş? Tartışılır. Ya bir tane demirim ya da şeyim olsa en azından kılıç da yapabiliriz. Şu chest'e bakayım. O güzel ama yani demir çıkmadı. Demir çıksa daha iyi. Şuraya da bakacağım. Sonra teleferin, ya zaten bunu almalarsa belki şu teleferin o üstündekileri de almamışlardır diye planlıyorum. 3 kişi kaldı zaten. Kısa bir video oldu ama yani güzel bir video oldu. Aslında kısa ama öz bir video oldu. Bence. Like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu konuya özel ve bu bölüme, 35. bölüme özel artı 30 like gelirse gerçekten bayağı bir güzel olur. Yavaş yavaş da zaten 1300 aboneye herhalde bugün geçeriz. Şu an 1295, 1300'ü geçeceğimizi planlıyorum. Umarım öyle de olur. Şuraya gitmeyeceğim ya. Ya da dur gidelim, gelin. Gelin gidelim. Çıkmadı. Abi ya of of. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey yoluna gitmiyor. Deathmatch'e böyle kalırsak tek yeriz yani. Harbiden adamlar bize tek atar. Hop. Buraya gelmişlerdir ya. Aynen. Yine de bakacağım, demir falan belki unutmuşlardır. En kötü demir çıksın. O da iyi yani. Yanlış yerden geldik. Ya yine yanlış yerden geldim. Bu sefer hop şuradan. Heh. Abi almışlar ya, yapma. Şuralara bakacağım ben yine de, ne olur ne olmaz. Hani belki demir unutmuşlardır. Hadi be unutun. Abi. Aa, hepsini sömürmüş adamlar. Of, şimdi ne yapacağız? Chest açmaya devam edeceğiz tabii ki. Bakalım burada var mı? Chest yok, burada yokmuş. Aa, crafting table mesela burada varmış. O zaman burası iyi. Birazdan buraya gelebiliriz. Abi çıkmadı. İyi, bu katta vardı. Unutmayalım burayı da. Bir daha ortaya gitmeyelim. Ortası riskli olabilir. Abi adam geliyor, adam geliyor. Abi adam geliyor. Adam geliyor mu, gidiyor mu? Full demirsiz ortada kapışsalar çok iyi olur. Çok iyi olur. Ya da gelin bize clean up'a gidelim. Clean up'a gidelim. Zaten şu an çok kötüyüz. En azından belki bir şeyler yapabiliriz. Yani ölecekmişim gibi geliyor bana ama olsun. Yine de şansımızı deneyelim. Zaten video çıktı sayılır. Adamlardan birisi ölsün. Aynen öldü. Çıktı video.
Ben aşağı inene kadar adam kalbi rejenlenir derken demir çıktı. Hadi yetişebilecek miyiz? 50 saniyede. Üst kata gidelim. Hemen bakalım. Hemen bakalım. O adam beni alacak büyük ihtimal ama olsun. Biz yine de pes etmeyelim. Hemen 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 hemen. Neredeydi? Buradaydı galiba. Hop. Abi yok, burada değildi. Diğer odadaydı. 30 saniye. Son 30 saniye. Neyse ki yetiştik. Hemen şurada hemen bir demir kılıcımızı yapalım. Ardından ok da yapalım. Kaç tane? 12 tane de ok yapalım. Bir şey veriyor musun? Yok. Neyse, 17 saniye kaldı. Umarım elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Ben umarım alırız. Zaten videonun kısa olması benim için biraz daha iyi. Çünkü dediğim gibi bu videoyu yükleyeceğim. Ondan sonra da akşam video depolayacağım. O yüzden iyi olacak. Evet, adam full demir set. Kılıcı ne? Kılıcı ne? Belli olmaz. <clears throat> Kılıcı umarım diamond değildir. Diamondsa 2 1 bu kadar kolay. Abi bu kadar kolay olmaz. Diamond kılıç yapma be, yapma be. 4-5 kere vurduk ama adam Diamond kılıç 2 kere vurdu. GG yazıyor. Hup yazalım bize direkt, o zaman çıkalım. Bir bölümümüzün daha 35. bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.